Merhaba, bu incelememize hoş geldiniz. Bugün MSM Global Lojistik olarak bizim havayolu taşımacılığı hizmetlerimize daha yakından bakıyoruz. Amacımız neler sunduğumuzu, hangi avantajları öne çıkardığımızı ve bunların sizin için, yani müşterilerimiz için pratik anlamda ne ifade ettiğini ortaya koymak. İlk bakışta bizim temel vaadimiz oldukça net görünüyor. Hız, güvenilirlik ve tabii esneklik. Bunların üzerine kurulu uluslararası standartlarda bir hizmet anlayışımız var. Oldukça geniş bir acente ağımız ve sağlam bir operasyonel altyapımız olduğundan bahsediyoruz hep. Tamam, hadi bunu biraz daha açalım.
Burada aslında altını çizmemiz gereken ilginç bir nokta var. Havayolu taşımacılığının neden bu kadar önemsediğimiz. Vurgu tamamen hız ve zamanın kritik olduğu durumlarda. Biz bunu açıkça özellikle yüksek değerli, hassas ya da acil yetişmesi gereken gönderiler için en verimli yol olarak konumlandırıyoruz. Bu da aslında günümüzün hızlı küresel tedarik zincirlerinde neden bu kadar hayati bir rol oynadığımızı gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Peki, bu genel çerçeve pratikte hangi hizmetlere dönüşüyor? Sunduğumuz birkaç spesifik alandan bahsedelim. Birincisi, kapıdan kapıya teslimat hizmetimiz var. Yani yükün alınmasından teslimatına kadar tüm süreci biz yönetiyoruz. İkincisi, hızlı kargo çözümlerimiz. Aciliyeti olan gönderiler için birebir. Sonra soğuk zincir lojistiğimiz var ki bu sıcaklığa duyarlı ürünlerin, mesela ilaçların veya bazı gıda maddelerinin taşınması demek, ısının sabit tutulması gerekiyor.
Aynen öyle. Bu gerçekten çok kritik bir hizmet. Bunun yanında hassas ve değerli yükler için özel çözümlerimiz var. Bunlar ne olabilir? Kıymetli eşyalar, tehlikeli maddeler gibi özel elleçleme gerektiren gönderiler. Hatta büyük hacimli veya özel projeleriniz için komple uçak kiralama anlamına gelen charter uçuşlar seçeneğini bile sunuyoruz. Bu çeşitlilik farklı ihtiyaçlara cevap verme yeteneğimizi gösteriyor.
Bu hizmetlerin yanında bir de genel avantajlarımız var, değil mi? Sunduğumuz başlıca avantajlar nelerdi?
Evet, birkaç ana başlık öne çıkıyor. Birincisi küresel ağ varlığımız. Şu anda 47 ülkede hizmet veriyoruz. Bu ciddi bir kapsama alanı. İkincisi hız ve güven ilkemiz. Bu zaten havayolunun doğası ama biz bunu özellikle vurguluyoruz. Üçüncüsü takip ve şeffaflık. Burada ileri teknoloji sistemlerimizle yüklerinizi anlık olarak takip edebilmenizi sağlıyoruz.
Bu önemli. Yani müşterilerimiz için sürecin kontrolü açısından büyük bir güvence unsuru bu. Belirsizliği azaltıyor.
Kesinlikle.
Son olarak da özel çözümler yeteneğimiz var. Yani standart dışı taleplere de esnek yanıtlar verebiliyoruz. Müşteriye özel taşıma planları oluşturuyoruz.
İşte burası daha da ilginçleşiyor sanki. Sadece genel hizmetler değil, belirli sektörlere özel uzmanlıklarımızdan da bahsediyoruz. Örneğin tekstil ve moda için zamanlamanın kritik olduğu sezonluk ürünler veya teknoloji ve elektronik sektöründeki o değerli, hassas cihazlar.
Doğru. Farmasötik ve sağlık alanı için az önce konuştuğumuz soğuk zincir gerekliliği. Gıda ve tarım ürünleri için tazeliğin korunması meselesi. Bunlar herkese aynı hizmet yerine her sektörün kendine özgü dinamiklerine göre uyarlanmış yaklaşımlar sunduğumuzu gösteriyor.
Bir de IATA standartlarına uygunluğumuz var. Bundan da bahsetmek gerek.
Evet, IATA yani Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği bu alandaki küresel kuralları belirliyor. Bizim bu standartlara tam uyumlu çalışmamız, uluslararası kabul görmüş güvenlik ve operasyon protokollerine bağlı kaldığımızı gösteriyor. Bu da sunduğumuz güven temasını pekiştiriyor aslında.
Peki, tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde sizin için ne anlama geliyor?
Biz MSM Global Lojistik olarak hızımızı, 47 ülkeye yayılan erişimimizi, soğuk zincir gibi niş alanlardaki yetkinliğimizi ve uluslararası standartlara bağlılığımızı güçlü bir şekilde vurgulayan kapsamlı bir havayolu taşımacılığı partneriyiz. Üzerinde durulması gereken asıl konu şu olabilir. Burada detaylandırdığımız spesifik hizmetlerimiz kapıdan kapıya, soğuk zincir, değerli yük taşıma gibi sizin olası taşıma ihtiyaçlarınızla ne ölçüde örtüşüyor? Özellikle işiniz sınır ötesi taşımacılık içeriyorsa, zaman açısından kritikse veya özel elleşleme gerektiren kargolarınız varsa, biz bu tür karmaşık lojistik problemlerine çözüm ortağı olarak kendimizi konumlandırıyoruz.
Ve üzerinde biraz daha düşünmek için son bir nokta. Biz hız ve uzmanlaşmaya bu kadar odaklanırken sunduğumuz bu premium havayolu hizmetlerinin maliyet etkinliği nasıl? Özellikle farklı yük türleri için diğer taşıma modları, mesela deniz veya karayoluyla karşılaştırıldığında durumu nasıl değerlendirmek gerekir? Bu sizin kendi özel durumunuzda dikkate almanız gereken önemli bir faktör olabilir tabii. Hoşça kalın.